Evet arkadaşlar, hep yeni bir video, PUBG videosuna hoş geldiniz. Aa, bize mumyalı var. Hiç görmedim. Hemen arkadaşlar çıkalım, bilmem bir şey yazıyor. Atlayalım. Ben niye 4 numarayım? Biz de 1400 falan olduk ya. 1400'e gelince, 1300'e gelince şey yapacağım. Atlayacağım. Orada ne var? 2 ile 3 numara. Ben moda atlıyorum. Hani hiçbir şey moda atlıyorum. Pochinki Sko bir de Rozhok gidiyor. Başka bir şeye gitmiyorum. Genelde full mod. Bizim 3 orada. Bizim 3 numara öldü, ne oluyor? Mermi yok. My God. Onu çekmeyeceğim şu an. Boş verin, öleceğim yoksa. My God. Nerede? Desin. Hala bana oyuna getirmeye çalışıyor 2 saattir. Onun da az mermisi kalmış. O silah olmasaydı çiçi oluyorduk. Almayacağım o silahı.
Yanımızda Uzi vardı. Biz niye Uzi almadık? Enerji içeceğimiz basalım. Tek ben mi? Alan dışı diyorsun. Ama birisi de ne alaka göründü. Filan çal yok. Çal yok sayılır. <laughs> Alan dışıyız. Niye böyleyiz? Aha buldum bir tane. Bot mu bu? Tövbe estağfurullah. Oğlum ne oluyor? Bir şey yok. <coughs> Buraya atlamayacağım. <laughs> Atlayayım mı atlamayayım mı? Atlamayacağım, vazgeçtim. Şimdi orada 50 tane adam. <laughs> Drop düşmesi yok mu burada ya? 5 kill. Ama daha ben şey yapmadım ki. İnmedim ki. Nereden sıkıyoruz? Şuralardan. Hemen öldürebilirsek öldürelim. Burada molotof yanıyor. Yalnız o benim kilim. Tamam. Benim 24 nedir?
24. İyi işte biz hemen adam var diyor. Ama yok. Üstte mermi yok lan bunun. Kapının arkasına geç. Şurada. Pompamı sok. Çiçek içelim. Burası çok karışık. Bir numara ölüyor. Oğlum lan bunlar nereden sıkıyor, öleceğim. Görmüyorum ki nereden sıktıklarını. Bir yanda birisi hareket ediyor. Tövbe estağfurullah. Adam buradaymış ya. En üst kattan ben nasıl duyuyorum adamın şeyi. Şunu alalım. Bir tane adam var, onu bulmamız lazım. Bana gitti bir sıkanı. Tek bu var değil mi? Yoksa 50 kişi var. Şunu bas hemen. Öyle çıkmayacaksın işte. Ben bir anda çıkarım seni beklemediğin zaman ölürsün. Şu az şunu alalım. Oğlum burada bir şey sıkıntı mı var? Ha, M400, M416 ya ismi neyse o silah var. Adam istiyorum adam. Kaç para var? 21.
Araç isteriz. Koşalım arkadaşlar. Arabayı alalım. Kilimiz var. Adam yok mudur? Adam yoktur. Bunlar ne oğlum? Bir şey var burada. Gitmeyeceğim. Kitimiz yok. Yani fark ettim. Hayır. Heh, buradakileri dağıtıyorlar. Alacağım. Ben onları öldürdüm aldım. Aynen öldürdüm. Sen nesin? Ne? Bayıldı. Neyle çekti bu beni? Dın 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 dın. Bir numara kardeşlerim. Beni kaldırır mısınız? Bak ben kendimi kaldırmaya gidiyorum. Ne olur. Ne olur. Kaldırın beni bir numaralar. Bakın. 300 metre aranızda fark var. Hani ne olur kaldırın. Ben ona göster. Belki 3 numara mı istiyor? Bir numara. O uzaklaşıyor zaten. Kendi ailesine bırakıp. Bu da bak orada yeri var. Hani araba var. İleride de kimde pusu yeri var? Oğlum bu beni öldüren.
Vaporusu mu? Ben bu kadına gidiyorum. Onu da kaldırırsın anne. Ben kendi lootuma gideceğim. Gidelim değil mi kendi lootuma? Alayım kendi lootumu, iyiyim. Oğlum 3 numara niye çıkmış? Çıkmış dedi. Ha, tekrar geldi. İnternetime ne gitmiş? Dan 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 dan. 3 numara, 3 numara. Kendi lootum nerede benim? Orada arabamı da mı almış bu? Ben arabayla mı geldim? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne? O nerede o? Araba yerindeydi değil mi? Şuralarda bir burada. Neredeydi o çocuk? Küçük. Ah, şurada araba yeri var. Orada. Hani araba yerinde öldürdü diye biliyorum. 3 numara. Bura. Biri mi var? Bakın. Nerede? Öldürüyordu beni. 8x ne alaka kardeş? Şunu at. Kolay gelsin sana. Araba çıkmamış. Burada öldürmemiş miydi? Ha, buraymış, görmedim. AMR'nin şeyi var. 8x tak. 6x dursun.
Onun mermisi nasıl oluyor? 5-5 olması gerekmiyor. 2 ile 1 yanıma geliyor. Geliyor. Selam veriyor. Mermi istiyor. Hepsini alamadım. 2 numara. Susturucu mu var bende? Aynen. Bekle beni. Bekle. Şimdi seni geçeceğim okulum. Bir numaraya sonra geçerim. Ana. İkiyi geçtim. <laughs> Bir de geçtim. M416 var kardeş. Kardeşler. 12 param var. Bakalım neler alamıyoruz. Başka bir şey. 2 paramız var. 2 TL. Hiçbir şey almıyor. Dolu zannettim ya. Aldım. Onun içinde mi? Tövbe estağfurullah. Yok ya, bunun içine değil. Değil değil. %1 milyon. Eminim içinde. Sen ben alacağım şuradan. Aldım. Kilit çaldım. <laughs> Bundan sonra kankileri gelir. 3'e tek saldırdık adamı. Ben de şu an balon yok. Niye? Ana. Geçtim seni. Alana girdik.
Çekme atıktı. Oh my god. Bizimkiler almış. Amele mermisi çıkarsa benim. Benim beklenti yok. Sen gitsin. 800 metre değildir. Elimizin ayarı yok ki. Drop nerede? Drop'umuz yok. O yok. Bu yok. Ay geliyor geliyor. Hani şeyim var ya, ona gitsene. Süpürgemin. <laughs> Örtük. Örtük. Arabaya bin. Kimmiş? Ben mi yaptım? Araba yok. Şey varsa al. Allah nasıl geliyor? Nasıl geliyor? Nasıl geliyor? 3 numara. Yapma. Hayır. İyileşti de. İnterneti gitti. Olmaz olmaz mı? 3 numara. Hayır, nene baydı. Geldim işte dostum. Yüzün gülsün ve yaralarım artık. Dursun be. Halimizi bir tek Allah bilsin be. Ben varım yanında. Dursun be. Sen kimsin bebe ya? Gel buraya. Birisi geliyor.
3 numarayı kaldır. İyileşme şeyini alalım. Sen balonu da alalım. İyileşmeyi kullan. Sen balonu kullan. 3 numara iyileşti. Ben drop'a gidiyorum. Hani drop atmıştık ya biz. İnşallah mermim vardır. Alan dışı mı o? Son anda kurtuluyor galiba. Ben varım yanında. 3 numara iyileşse. Boş boşuna geldik demeyin ya. Boş boşuna geldik kesin. Sömürmüş. Ne sıktı oğlum bana? <gasps> Videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.